Merhaba arkadaşlar. Bugün e, ekrandan da anlaşıldığına göre sizinle birlikte rahatlatıcı videolar izleyeceğiz.
Evet, bu arada kanalımıza hoş geldiniz. <clears throat> e, bu videodan sonra değişik aktiviteler,
Bugün e, bugünün içerisinde arkadaşlar iki tane video atmayı düşünüyoruz.
bir,
Birincisi bu olacak. Diğeri de sürpriz arkadaşlar.
bir tane şey var arkadaşlar, bomba bir aktivite var.
Evet.
Günün bombası, biz sabah ondan birkaç tane izledik de birbirimizi korkutuyorduk.
Aa, anlaşılacak Zeren sus. Arkadaşlar efsane bir video gelecek bugün. Bu videodan sonra.
Ama bu en efsane.
<laughs> Haydi o zaman hiç uzatmadan videoya.
Bu sesler beni acıktırıyor bu arada.
Evet arkadaşlar, hem uzatmadan videoya geçelim. Şu an bu görüntü biraz beni rahatsız etti gibi.
Niye ki?
Ne bileyim, ses hoşuma gitmedi.
Ee, aynen hiç şey değil.
Oo, musun güzel.
Hı? Arkadaşlar bence bu arabada ezme videolar daha güzel. Bundan pek bir şey yok.
Aynen, onları da çekelim.
Bizim koyamadığımız efektleri buradan alalım.
Hı. Bir şey diyeceğim, o şey videosunun spor yapma aletinin neresi rahatlatıcıysa şu ayakta bindiğimiz şey var ya, ileri gidip geliyordu.
Ya kanka, ay arkadaşlar biz bence ya şu arabadaki ezme videolarını açalım.
Bence diğer videomuzda da onu çekelim.
Yani tamam. Şunu açıyorum belki de.
Yalnız şarkı yaptıkları aktiviteyi de uyumlu koyuyorlar.
Evet.
Bayağı. Ne yaptı o?
Ay eline gelecek.
Ne?
Dikiş yapıyor çok hızlı.
Ay.
Aa, çok hızlı ama rahatladım.
Oy.
Videoda çok anlamazsınız diye çok konuşmamaya dikkat ediyoruz arkadaşlar.
Ama biz çenemizi tutalım. <laughs> Değil birazcık. Kanka ne yapıyor?
Bir tane tahta mıdır nedir bir şey şekil veriyor ama çok güzel bir şekil.
Aa. Hadi ben de şey yapayım.
Fener çok güçlü.
Hı?
Fener fener.
Hı. Sanırım.
Hayır.
Hı. Keşke bitsin. Şimdi ne yapıyor bu?
Böyle çok değişik bir yer taşla.
Hmm.
Ay çok rahatlatıcı ya. Bir tane tahtamın ne üstüne dümdüz çizgiler çekiyor daha demin.
<clears throat> Ay. Arkadaşlar nedense benim uykum geliyor.
Uykusu var bu saatte.
Saat kaç?
Saat dokuz buçuk.
Ben daha uyanmadım arkadaşlar. Altıda uyandım. Bizim erken uyanma bir eksikliğimiz var. Yani en geç yani yedide uyanabilirim herhalde. Bizim evde...
Kızının kızın saçını gökkuşağı rengine boyuyor.
Oha.
Çok güzel oldu.
Ama öyle bir renk yok.
Niye?
Yok çünkü. Yani.
Yok var.
Aa ben de yapacağım. Sen babamızın rengi.
Ne? Ben kızıla boyadım. Sırada diğer renkler var.
Bunun babası, bunun babası özgürlükçü.
Ee,
Ne oluyor? Hayalet geliyor.
<laughs>
Öcü geliyor. Ne yapıyor?
Bir tane kaşıkla çok iyi hamur açıyor şöyle.
Kaşıkla.
Hı hı. Şu kepçeyle şeyle işte.
Yedilerini dağıt. Hamur diyor şarkı. Fark ediyor musun?
Hı hı.
Un mu döküyor?
Yo. Bir çiçek resmi çiziyor çok güzel.
Hamura mı?
Yok kız öyle şey.
Bu arada bir arada bir ara şey çekmeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Gece uyumama challenge.
Evet.
Hatta kim bilir belki.
Bugün akşam gelebilir.
Aynen öyle. Videoyu uyanırım. Sonuçta yarından sonraki günden sonraki gün gidiyorum.
<laughs> Sonraki gün, sonraki gün, sonraki günde gidiyor yani.
Ya da yarından sonraki günden sonraki günden sonraki günden sonraki gün gidiyorum belki de. Arkadaşlar bayağı video atmadık çünkü bayağı yapmamız gerek.
Evet.
Kaçıncı videomuz bu? üç.
Evet.
Eskiden yani üç video üç haftada ya da Bakın bu da güzel bir ses. Kanka ne yapıyor bu?
Kağıt mı ne basıyor galiba.
Bu ses iyiymiş bak, bu ses iyiymiş.
Ay çok güzel kesiyor.
Ne?
Et mi ne bir şey çok güzel çekiyor.
Seni gönderelim mi oraya?
Hı.
Hı?
Olur valla.
Salak.
Bütün gün çeker keserim. <laughs>
Kendini çizer eğlenmek için gelir. Ne yapıyor ya bu?
Ben de anlamadım şu an.
Tuvalet fırçalıyor herhalde. <laughs> Alakası yok.
Bence de.
Taş.
Of, aloe, aloe, aloe vera'nın içini açtı.
Bunda susalım bari. Bunda susalım.
Evet.
Ağzıma diş spreyi sıkıyor. Ne yapıyor bu?
Ben de anlamadım.
Ne? Ne? Ya. Ne yapıyor şimdi bunlar? Ne yapıyorsun ya?
Bir şey temizliyor.
Kaç dakika kaldı kanka?
Ay bir dakika.
Susun susun. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. En güzeli.
Sessiz ol, bekle bu. Çok rahatlatıcı, bekle. Of arkadaşlar reklam ya.
Arkadaşlar en güzeli şu ikisi değil miydi? Son ikisi. Reklamdan önceki son ikisi.
Evet.
En güzeli gerçekten. Çok iyi.
Hmm.
İçimin yağları erimedi.
Ses.
Kanka bilgisayar açık unutmuşsun.
O çok güzel kesmiyor mu? Sesi çok güzel.
Hmm.
Evet.
Bir, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar.
Bitti videomuz.
Kanalımıza abone olun ve aynen unutmayın ve bugün gelecek videomuzu izlemeyi de unutmayın.
Ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar e, bu rahatlat e, en rahatlatıcı video serisinin devamını gelmesini istiyorsanız tabii ki videoya like atmayı ne yapıyorsunuz? Unutmuyorsunuz.
Like nerede?
<laughs> O zaman arkadaşlar bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
<laughs> Arkadaşlar. Bye.
Hoşçakalın.